Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Yuh. O ne lan? Tövbe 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 bismillah tövbe. O nasıl bir tip? Anam arkamdaki ne lan öyle?
Çikolata.
Lan bakma bana. Ya Rosa ne yaptın sen ya? Sen şirin bir insandın. Neden canavar kostümü giydin? Allah'tan bir cadılar bayramı herkes önüne gelen öcü gibi geliyor ya. Vallahi bakmaya korkuyorum. Ah, Allah'ım tipe bak, gözlere bak. Lütfen bakmaz mısın bana ya? Sen eğlenceli insandın. Neden böyle giyindin? Lütfen daha güzel bir kostüm giyer misin?
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir.
Ah ya. Şöyle eğlenelim. Niye öyle saçma sapan kostümler giyiyorsun?
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak.
Oh. Şıkıdım şıkıdım.
Bu kadar eğlence yeter. Artık oyuna girebilir misin?
Tamam abla. Neden kızıyorsun? Arkadaşlar bugün haritalar çekeceğiz. Efsane haritalar var.
Çabuk ol!
Ama bağırma ya. Korkudan konuşamıyorum. Ee, hemen haritalara geçebilir miyiz? Evet arkadaşlar, ilk haritamızı Minay kardeşim yapmış. Haritamızın ismi Survivor. Evet e, kaç. Aa, bayağı ilginç bir şey yapmış lan. Arkadaşlar sonuna kadar gidiyoruz. Oradan ışınlanıyoruz öbür tarafa. Oradan da sonuna gidiyoruz. Oradan ışınlanıyoruz öbür tarafa. Oradan da sonuna gidiyoruz. Oradan ışınlanıyoruz öbür tarafa. Oradan... O neymiş lan, her yerden ışınlanacağız. Deneyelim bakalım. Bibi alacak herkes. İyi oldu bu ya. Hemen şu çirkin Roza'yı değiştirmem lazım. Canavar saçma sapan sesleri var. Neredesin lan Bibi? Gel kardeşim. Ne? Bu ne la? Oğlum oyunu... Ama olmaz ki bu. İyice psikolojim bozuldu ya. Her yerde canavar görüyorum arkadaşlar. Bu neymiş ya böyle? Biraz şirin şeyler paylaşın. Allah'ım en arkada başladım ya. Böyle bir şanssızlık olabilir. Allah biri mi vurdu lan? Allah ne oldu lan? O oğlum vura, oğlum vura vura öldüreceğiniz lan, öne götüreceğimiz diye. Allah çok az kaldı. Anam enerjim çok az kaldı. Yapmayın sakın yapmayın. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar bir saniye şurada enerji alayım azıcık. Oğlum lan adamlar ışınlandı yemin ediyorum. Neyse dört kişi önden gidiyoruz arkadaşlar. Beşini onların hepsini geçelim. Bir de en sonunda kutular varmış arkadaşlar. Amacımız kutuları almak. O kutuların hepsini toplayıp bütün yükleri aldıktan sonra ölmeyen birinci oluyor arkadaşlar. Amacımız oymuş. Ben neredeyim lan? Kendimi de göremiyorum ki. Bir saniye şu gazlarda geçelim. Allah'ım enerjim çok az ya. Önden iki kişi gidiyor. Ee, Poyraz ve pro oyuncu. Oğlum pro oyuncu hep başıma bela oluyorsun sen. Bir saniye bekler misin? Bir saniye. Anam geçmem lazım arkadaşlar. Son bir yer kaldı. Vallahi son bir yer kaldı. Heyecanlıymış lan bu harita. Vallahi arkadaşlar beğendiyseniz like atın, geldik. Geldik. Oğlum ben ters tarafa gittim. Birazcık enerji aldım. Ee, oğlum bırakır mısın onu? Ama benim de onlar ulti atıyorlar bir daha. Allah girdim. Vallahi ortaya girdim arkadaşlar. Oo, altı tane yüküm oldu. Kaç tane olacak şimdi? yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Öldü. Beni öldürdüler arkadaşlar. Uf, harita güzeldi. Neyse bir sonraki haritaya geçelim. Bu haritamızı da at kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir haritaymış. Oo, haritanın ismine bak. Abone olun la. Arkadaşlar abone değilseniz bir abone olun. Ee, harita çok küçük, biraz değişik bir haritaya benziyor arkadaşlar. Birbirimizle savaşacakmışız yerimize geçince.
Bakalım inşallah hemen ölmem. Başlayalım. Arkadaşlar füzeciyi aldım. Önüme gelene saldıracağım. Aa, alt taraftayım lan. Hemen şu kenara saklanayım ben. <laughs> Aa, savaşabilirsiniz arkadaş. Gelme lan yanıma. Oğlum ya benim ya. Ama burası benim. Git vallahi vururum bak ha. Vallahi vururum, kimse gelmesin. <laughs> Arkadaşlar köşeye saklandım. Şimdi onlar birbirini vurur. Bir kişi kaldığı zaman gider ben onunla savaşırım. Allah. Lan yanlış bastım. Allah abi yanlış bastım. Alp. Ana Alp'i aldık. Arada kaynattım. Arada kaynattım ama beni gördüler. Ilgın gider misin? Ilgın vurma bana. Bana vurma, bir saniye ölmek İstemiyorum ya. Saymam ben bunu ya. Vallahi saymam, hemen öldüm ya. Olmaz ki, bir daha oynayacağım. Ona ya hemen öldürür arkadaşlar. Şimdi var ya savaşacağım. Kusura bakmayın. Saklandığınız zaman olmuyormuş. Saklamamak lazım. Ben dur bir yine de bir şöyle bir şuraya geçeyim, birbirlerine saldırsınlar. Ama gel, vallahi saldırıyorum arkadaşlar. Önüme gelen saldırıyor. Oha. O ne lan, bir kere vurdu adamın yarısına indirdi enerjimi. Allah buraya geldim. Bir kişi aldım, en azından bir kişi aldım. Çok güzel. Ulti geliyor bana, ulti geliyor. Hiç sevmedim bu haritayı. Gıcık harita. Başka bir haritaya geçelim arkadaşlar. Bu haritamızda hayalperest kardeşim yapmış. Bakalım nasıl bir hayali varmış kardeşimin. Hemen bakalım haritasına. Kıyamet yarışı. Abo o neymiş lan? Arkadaşlar bundaki amaç en ortaya giden kazanıyormuş. Ben gider miyim? Giderim lan. Kendime güveniyorum arkadaşlar. En ortaya ilk ben gideceğim. Başlayalım. Hay maşallah, dış etkenlere bak. Kardeşim başka bir şey yok muydu? Bütün felaketleri koymuşsun. Nasıl geçeceğiz lan oraya? Allah, bir de bembeyaz olmuşum. <laughs> Arkadaşlar akıllılık yaptım. Edgar aldım. Oradan hemen ultimle ortaya atlayacağım. Geldim geldim geldim. Ultimi, ultimi açamıyorum. Ultimi açamadım. Dur bir saniye. Anam ben geliyordum. Daa, ultimi. Ultimi açamadım. Bunu izlememişsen arkadaşlar bir daha başlıyorum. Ne yapayım ya, kol bozuk, ulti çalışmadı. Benlik bir şey var mı arkadaşlar? Gördünüz yani, like attınız, ondan dolayı gidemedim. Ne bileyim bir şey oldu ya. Şimdi gideceğim arkadaşlar, hemen ultimi doldurayım. Vallahi geldim, gaza geçtim, gaza geçtim. Çok güzel, çok güzel. En önden ben geldim, ben geldim, ben geldim. <laughs> Arkadaşlar bak dedim ben size, like atarsanız birinci olurum diye. Aa şunları da alayım. Allah onu da alayım. Oğlum herkesi de öldürdüm ya. Aha, birinci oldum, çok güzel. Her ne kadar ılgın gelmeye çalışsa da kardeşim o da gitti. <laughs> Arkadaşlar birinci olduğum haritalara bayılıyorum ya. En sevdiğim harita bu oldu şu anda. Bakalım daha ne gibi haritalar var. Yesin öbür harita. Bu haritamızda Burak kardeşim yapmış. Bakalım haritanın ismi Pro Sefa A P. A P ne la? <laughs> Arkadaşlar e, Pro demiş kardeşim, çok teşekkür ederim. Ben Piper alacağım arkadaşlar, içeride kaçacak en sevdiğim haritalardan biri. Ondan dolayı yapmış herhalde de. Şuradaki yeşil neden koydun acaba? O oğlum burada yeşil bir şey kalmış. Çok gıcık ya. Ama ben böyle şeyleri sevmiyorum. Neden koydun oraya yeşili? Her neyse arkadaşlar. Ben Piper alacağım. Diğer arkadaşlar da benden kaçmaya çalışacak. Hemen başlayalım. Yalnız bir şey fark ettim arkadaşlar. Bu haritalara oynuyor oynuyor Piper ustası oldum ya. Vallahi en güzel oynadığım oyun karakter Piper. Uzaktan güzel güzel atışlar ediyorum. Kardeşlerim şunları hemen bir almadan lütfen. Lütfen bana verin. Bak kimse almasın ama yük neden alıyorsunuz? beş, altı, aa, oğlum bana vuruyorsun bir saniye. yedi, sekiz. Allah on üç tane yük aldım. Tamam tamam bunları ben kendim alırım. Tamam eyvallah. Sağ kardeşim terörist. Allah adamı öldürüyordum lan. Ee, kardeşim özür dilerim. <laughs> Tamam tamam sen bunu vur. Ha onu doğru tamam. Oğlum gitsene bak vuracağım. Vallahi vuracağım yanlışlıkla. Bir gider misin? Tamam lan al onu da sen al hadi. Bana zaten on altı tane yük yeter arkadaşlar. Şuradan şimdi hemen öylesine bir ateş edeyim bakayım şöyle şu tarafa doğru. Allah beni gö... Allah vuramadım. Bize ah, Ne yapıyorsun? Neden donduruyorsun beni? Neden donduruyorsun? Böyle yaptın çok ayıp. E kardeşim sen de geçsene içeri. Yükleri toplayacağım diye iyi kaçtın ha. Geç oğlum lan yanımda gemi bana neden ateş ediyorsunuz? Vallahi çok sinirlendim şu anda var ya arkadaşlar. Bakayım altıncı isim şurada. Anam. Vurdum ya lan. Oğlum haritanın sahibini mi vurdum? Kim vurdum? Bir saniye bir tane daha altıncı his kullanayım şimdi. Şöyle şu tarafa doğru şöyle hop. Oha! Birini daha vurdum. Oğlum öyle silah ateş ediyorum vallahi vuruyorum. Bir saniye kaç kişi kaldı? yedi kişi kaldı arkadaşlar önümde. Ee, bana ateş etmeyin ama bana ateş ettiğiniz zaman bak gördün mü? Ne oldu? Ateş et ama hala ateş ediyorsunuz ya. Vallahi bak sinirlendireceksiniz beni şu anda. Hop o aa birini daha vurdum. Oğlum ne oluyor lan? Ben normalde Piper'la bu kadar iyi ateş etmiyordum ha. Yine dondurdular ya. Yine dondurdular. Seni vuracağım oğlum. O bir, bir tane var arada. Böyle dondurup duruyor beni. Dur bir o. Ana köşeye saklanmış. Ne oldu lan? Aa, yine dondurdum. Öleceğim lan. Neden böyle yapıyorsunuz? Öleceğim ama. Kaç kişi kaldı lan? Dört kişi kalmış. Aa gördüm vallahi gördüm. Şurada. Abi. Ne oldu Pınar? Ne oldu? Dondurup duruyordu. Allah onu da vurdum. Oğlum ne oluyor? <laughs> Attım vuruyorum. Çok iyi. Çok iyi. Dur bakalım. İki kişi kaldı arkadaşlar. Ee, ben kendimi saymıyorum tabii ki. Benimle beraber üç kişi. Ama bu iki kişiyi ben nasıl... Allah'ım şu donduran hala ateş ediyor. Yemin ediyorum bir onu öldüremedim, onu da öldürdüm. Minaye sen miydin o? Minaye sen miydin o? Dur bakayım ultimi açayım. Şöyle bir önümü açayım. Gel kardeşim bir kişi kaldık. Anılcığım ne yapıyorsun? Zıplaya zıplaya üstüme geliyorsun. Bir de ulti atıyorsun. Ee, kardeşim ölür. Aa, ölmedi la. Anıl. Anıl bir saniye dur. Anıl'ı, Anıl'ı öldüremiyorum. <laughs> Oğlum adam kaçacaktı la benden. Güzel haritaydı arkadaşlar. Çok beğendim. Son haritamıza geçelim. Son haritamızda T R Star kardeşim yapmış. Agay'ın zıplamaca diyor. İnşallah Mike'la falan zıplama değildir ya. Vallahi bakmaya korkuyorum haritaya. Agay'ın Mike'la zıplama. Evet arkadaşlar. Babi oyunda like at demiş. Arkadaşlar zaten like attınız. Wow, güzel yapmış lan haritayı. Vallahi beğendim ama. Ya ben sevmiyorum Dynamite'la zıplamayı ya. İsmini bile söylemiyorum. Gıcık dede. Vallahi deneyeceğiz artık arkadaşlar. Şuralara geçeceğiz takım halinde. Sona gelen kazanır. İnşallah gidebilirim bakalım. İlk turu geçebileceğim mi? Başlayalım. Ya bu dedeyle zıplamayı sevmiyorum arkadaşlar. İhtiyar şuraya atacağım diyorum, yanlış yere atıyor. Bir saniye arkadaşlar, herkes kendi yerinde atabilir mi bombasını? Herkes kendi yerinde atabilir mi bombasını? Bak kaldım ben burada. Süpersel kardeşim bir çekil. Hop atlayamadım. Bir saniye şuraya atmam lazım lan. Oğlum lan nereye gidiyorsunuz? Bir bekler misiniz? Takım oynuyorduk biz. Aha atladım vallahi oraya atladım. Çok güzel. Kardeşim hemen şuraya atlayayım. Bir de buralara <laughs> bir de neler koymuş ya. Bir de neler koymuş. Dur bakayım. Oğlum şunlar zıplamadan ben nasıl zıplayacağım oraya? O, o Allah. Adam ta nereden yanıma geldi. Oğlum bak zıplayamıyorum ki, bombayı koyamıyorum. Atamıyorum bombayı, atamıyorum. <laughs> Anam şuraya zıplasam var ya. Kendim başarılı. Adam da gitti. Tek başıma kaldım. Zıplayamadım arkadaşlar. Sevmedim ya, ben bu adamı sevmiyorum. Mike'ı sevmiyorum arkadaşlar. Ah dur lan atlayacağım oğlum, gaz geliyor lan. Gaz geliyor. Gaz, ne oldu oğlum? Ultimi atıp zıplayabiliyor mu? Bir saniye. Allah ultimi de atamadım. Ultimi de atamadım. Gaz geldi, gaz geldi. Aha attım. Hop.
Aha zıplayamadım. Vallahi zıplayamadım. Gazda gidiyoruz. Gazda gidiyoruz. Çok sinirlendim şu anda. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ama ben bunu saymam ya. Vallahi bir daha oynayacağım arkadaşlar. Lütfen lütfen lütfen. Allah öldüm. Yok ya adam tanere kadar gitmiş ya. Helal olsun. Oha on altı tane de yük toplamış. Ne yaptın lan sen? Ulan dede. Ulan dede. Benim dedenin bombalar çalışmıyor arkadaşlar. Bak bir de yere atıyor bombayı. Arkadaşlar bir daha oynayabilir miyim? Lütfen ya. Son kez bir kez daha oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Uh. Derin bir nefes aldım. Şu anda kontrol bende arkadaşlar. Sorun yok. Yavaş yavaş zıplayacağız. İlk başta giden ben olacağım. Allah önünden gidiyorum. Önünden gidiyorum. Aa, ne oldu? He arkadaşlar kaldınız arkada. Herkes geldi geri. Allah ikincisinde de atladım. Çok iyi lan. Anam şurayı hızlı atlamam lazım. Oha gaz var burada. Ne yaptınız ama buraya gelirsem o... Ya oraya gelirsem olmaz. Tam başa döndüm geri. Oraya niye gaz koydun ya? Oğlum dur lan, ultiyle atlayabiliyor mu? Dur bakayım. Hop. Aa çözdüm lan biraz. Vallahi çözdüm arkadaşlar. Allah çözemedim. Çözemedim çözemedim. Ulti yanlış yere gitti. Arkaya gittik. Vallahi olmadı. <laughs> Ha, burada ölmek istemiyorum lan. Bari biraz gideydim lan. Bari biraz gideydim. Az önceki daha iyiydi ya. Arkadaşlar siz bu son oynadığımı saymadın. Bir öncekinde en azından bayağı bir gitmiştim. Şuna bak nasıl gidiyorlar oğlum. Oraya kadar nasıl gittiniz ya? Şuraya atlasaydım var ya. Her şey bitecekti dede. Dede hep senin yüzünden dede. Bak bir de sinirleniyor ya. Sen neye sinirleniyorsun acaba? Vallahi yıldım ya. Yordun beni, yemin ediyorum yordun ya. Arkadaşlar bu dedeyle oynayabiliyorsunuz mu siz ya? Ben oynayamıyorum. Sevmiyorum arkadaşlar ya. Sevmiyorum. Dede sevmek zorunda değilim. Dedelere geldik. Gıcık adam. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz bari like atın. Ee, sonra bir de abone değilseniz abone olun. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Şu dede bir gitsin, ondan sonra ben çok sinirliyim ya. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Gıcık dede.